Herkese günaydın. Ne yapıyorsunuz? Bugün salı. Ve 18 Temmuz. <laughs> Tarihi de söyleyeyim. Saat 8'e falan geliyor. Erken kalktım. Bir güzel evi sildim, süpürdüm, yoruldum. Duş bile aldım, düşünün. Aman oh. Yetti değil mi? Bir yeter. 2 gündür gezdik, tozduk, hiçbir şey yapmadık. Birazcık dedim böyle bir banyolara gireyim. Zaten üst kattaki banyonun bir yeri siliniyor arkadaşlar. Tozunu falan alıyorsun. O kadar. Orada duş almadıkları için çocukların duş kabine geliyorlar. Orada küvet var bildiğiniz gibi. O yüzden onu temizle zaten 2 dakikada. Alt banyoyu biraz ovaladım. Sonra girdim, duşumu aldım. <laughs> Ovaladıktan sonra böyle mis gibi bir banyoda. Süpürdüm tabii ki süpürgemle. Kaç kere süpürüyorum. Olacak diye <laughs> almasaydık mı ne yapsaydık bilmiyorum. Şimdi insan temizlik yapacağım diye bu kadar mutlu olur mu? Ama haklıymış adam. Şimdi geliyor, Mişo yuvarlanıyor ya şurada ön tarafta. O yuvarlanınca içeri getiriyor. Malum gübürler içeride kalıyor böyle basamaklardan yukarıya doğru giderken böyle bir dökülüyor her biri. Fakat o kısa uçları da vardı ya, onlarla böyle alıyorum o basamaklardan yukarıdan yukarıdan iniyorum. Sonra bir koridora bir süpürge, tamam, <laughs> içim rahat ediyor. Eşim diyor hayda diyor, işimiz var. Dedim boş ver. Ne yapayım şimdi? Aldık ya, o yüzden aldım zaten. Günde 2 kere açıyordun en azından. Şimdi 10 kere açacaksın. Dedim öyle olacak. Şöyle bakın, ben eşime dedim ki yatak odasına koyalım o şarj şeyini. Hayır dedi bana. Yatak odasında süpürge mi olurmuş? Bakın şuraya koydu. Şöyle göstereyim. Şuraya şarj olsun diye kullandım ya. Yanıp sönüyor şu anda. Hava çok güzel. Çok güzel. Yani çok güzel derken güneş de var ama serin. Tabii sabah serini. Kızım yatak odasında yatağı da düzelttim. Şeyini koymuyorum, örtüsünü artık. Böyle yorganları dürüp kuzum da oynuyor. Ama benim pufim çok çok daha iyi. Değil mi? Arada bir çıkıyor. Arada bir can istemezse çıkmıyor. Ben de çıkarmıyorum. Ay, şu torbaları toplayacaktım. Çantaları falan asılı asılı duruyor. Mektuplarımız gelmiş. Bir sürü mektup. Sabahtan beri. 2 parça bulaşığım var. Eşim işte kahvaltı etmiş. Kahve bardağı. Oğlum daha uyanmadı. Ve ben kahve içiyorum. Ha, tabletimde Netflix'i indirecektim. İndiremedim. Yapamadım. Bir türlü beceremedim. Netflix'im yok.
Aynı telefon gibi. Hiç tablet gibi değil. Aynen. <laughs> Bütün içerikler. Benim tabletim daha güzeldi sanki. Eşim de onu aldı. Aynen telefonumu büyük telefon şey diyormuşum gibi. Yani bildiğiniz iPhone telefon. O kadar. Pet midir, iPad mıdır, nedir? Kızım güneşi. Nasıl kızım, güzel mi oralar? Durun bakayım göstereyim size kuzumu. Neresi? Evet, güneşleniyor şimdi, temizleniyor. Kuzum böyle bütün gün. Değil mi tatlım? Sildik, süpürdük. Keyfimiz yerinde. Bir de kuru fasulye pilav yapacağım bugün. Mecbur. Bir yemek yapalım, bir içimiz ısınsın. Kuru kuru ızgara falan, mangal, the barbecue'ydu. Aşkım. Aşkım benim. Ha, merhaba de. Uykucu. Güneşe yatmayı tercih ediyor. Ve saat 10 oluyor. Ben ne yapıyorum? <clears throat> Bir tur çamaşır yıkadım. Şöyle göstereyim mi size <laughs> saati? Görünüyor mu acaba? Şöyle göstereyim. Fasulyeyi koydum. Onu da az önce koydum. Biraz oturdum, bir soluklandım, bir kahve içtim. <laughs> Annem bana deterjan almış. <laughs> Dün sabahtan biz doktora diye çıkıyoruz. Annem <laughs> geliyor. Kız diyor unutuyorsun diyor, ne yapayım seni diyor. Ay bana kocaman bir tane persil al getir. Ay diyorum anneciğim alacaktım ben. Alacaktım da nerede değil mi? Aklın nerede? 90 kere yıkanabilirmiş. Hadi bakalım. <laughs> Persil kocaman. Önemli değil yani benim için hiç o markası falan önemli değil de deterjan olsun. Ama şeyi beğeniyordum. Neydi o, bitti. Ay kız neydi benim deterjan? Lenor. O da kokusundan, tek kokusundan. O yumuşatıcı kokusu var ya. Tek ondan. Ah. Hemen yerlerim pislendi. <laughs> Ne yapayım? Bakın şimdi Netto'dan dün eşimle, dün misafir vardı yine. Ay şu diyete gelelim mi? Dün misafir vardı. Bulgar arkadaşım var ya, eşiyle ikisi geldi. Onun eşi yıllarca böyle inşaatlarda falan çalışmış. Yunanistan'da işte, Almanya'da falan. Şu an Hermes'te çalışıyor. Paket dağıtımı yapıyor. Kurye yani. Ve şu çatıyı kapatmak istiyor ya eşim. Ne diyorlar ona, gölgelik falan yapacak ya. Onu böyle geldiler baktılar işte ne gerekiyor ne falan diye. Böyle Netto'ya gitmiştik eşimle. Tabii süpürge doydu boydu. Bayılınca paraları ne ekmek aklımıza geldi ne bir şey. Sonra Netto'dan şu gülleri gördüm. Bakar mısınız? Çok güzeller ya. Şöyle çevireyim kameramı. Pembe, beyaz, sarı. Annemde var. Annem almış. Ya dedim Mehmet dedim annemin dedim terasında ne güzel duruyor küçük güller. Hadi alalım. Hadi alalım <laughs> dedi. Onları bir anneme sordum. Sabah da gelmedi.
Onu bekledim aslında. Şuraya, şu yeşilliğin yanına koy kızım dedi. Saksıya koyma, saksıda kuruyor her şey. Yani anlayamadım bir şekilde niye kuruyorsa. Saksıya koyma dedi. Şu sebze yataklarına koy onları, bakalım nasıl olacak dedi. Onları. Nasıl da güle kokuyor. Bunlar hibrit yani, bu seneye olmaz misal. Bizim yerli güller gibi değil. Bizim köyde güller var ya, evi saracak böyle. Babam budar. Salatalığım. <laughs> Şuraya bir salatalık koymuştum. Mesela gibi küçük bir çiçeği vardı ama tabii ki olmayacak. Çok az toprağı yani burada. Çok az. Dereotuma bakar mısınız? Yattı o yağmurda. Bu tavuk otum. O da seyrek seyrek. Bu da maydanozum. Maydanozum güzel ama. Maydanozum böyle makasla topluyorum ve çıkıyor. Bu da komşum penceresindeki çiçekler. Kızlar biberlerime bakın. Şu biber. Bakın bir aldı kendi gitti. Pencere biberi. Acı ufak biberler yapacak inşallah ama hiç yapmayacak. Eşim de diyor boş ver diyor, yeşillik olsun. Hiç ne çiçeği var. Bahçedeki biberlere benzemiyor. Tabii saksıda ne kadar olacak? Ay ne bileyim, bu insanlar saksılarda falan nasıl yetiştiriyor? Nanem. Tabii ki sündük. Koparıyorum koparıyorum yine ürüyor. Bu da ev çiçeğiymiş. Fakat dışarı bir çıkardık, kendine geldi gidiyor. Bir yerlere gidiyor. Uğur böceğim de tozlanmış. Tozlanacak. Bu da diğer salatalıklar. Bak. Şuraya koymuştum ya, bakın gidiyor yukarılara. Dur bakayım çiçek. Sen bir git bakayım bu tarafa. Herkes tarafını bilecek. Heh, şöyle. Bu tarafta salatalığım. Belki olur. Olmasa da bir dolansın oraya. Eşimin dediği gibi bir yeşillik olsun. Değil mi? Of, her yerimiz çöp. Şu çöpleri de halletmem gerekiyor. Bir şekilde halledeceğim onları da. Bu lavanta gitti zaten. O hiç yok. Artık seneye o bizim bahçeden getirdiğimiz olursa olur. Of, şuraları da süpürecektim ama bakıyorum bakıyorum da o kadar da gerek yokmuş. Şurada bir oturduk dün arkadaşımla. Onu yiyeceğiz, bunu yiyeceğiz. Sonra yeğenim geldi. Diyeti anlatıyordum. Ben çiçeklere ne ara geçtim. Sonra yeğenim geldi. Doğum gününden kalan çikolatalı pasta getirdi. Böyle baktım baktım. Of, çok zor ya. Niye böyle zor oldu bu diyet yapmak? Kendime de kızıyorum. Zeyno diyorum, sen yapıyordun, yapıyordun. Yani ilk defa yaptığım şey değil ki bu benim. Yani ben devamlı yapan bir insanım. Fakat ne düşündüm biliyor musunuz? Gerçekten ilk defa yazın yapıyorum. Ben yazın hiç diyet yapmadım. Hiç. Kışın günler kısa olur.
İşte erken yatılır. Kararır ya ortalık. Herkes gelir evine saat 5 nerede 4.30'da hemen kararıyor burada. Sizin orada bilmiyorum saatler değişmediği için, bizim saatler değiştiği için mi öyle oluyor? Saat 5'te karanlık olur. Ve karanlık olunca da işte yemeğini yersin. Bir duşunu, işten gelirsin. Zaten başka bir şey yapamazsın. Biraz oturursun, yatarız. Yani kışın o kadar kolay diyet yapılıyor ki. O tek öğünü diyorum yani, tek öğünü. Şu an bir aralıklı oruca mı geçsem acaba? 16-8 mi yapsam? Kilo almamak adına. <laughs> Zayıflamak adına değil. Bazen diyorsunuz aç bırakma Zeynep kendini. Gerçekten zayıflamak için yapmıyorum. Önünü alabilmek için yapıyorum. Çünkü kendimi bildiğim için böyle yemeğe devam edersem gece falan tatlıdır, odur budur, çikolata uymayıp böyle bir çok fazla aldığım için kendimi bir dur diyorum yani. Öyle aman ben diyete girdim de 50 kilo olacağım diye. Hiçbir şey yok. Gerçekten yok. O anlamda yapmıyorum ben bu diyeti. <laughs> Aa, çok komik. Ay kendime gülüyorum diyorum Zeynep diyorum. 100 gram vermişim. 72-800 olmuştum ya. Tabii tek o koladan o kadar olma ihtimalim yok benim. Biliyorum da niyeyse yani vücut bir şey olmuştur. Ödem tutmuştur falan. Belirli dönemlerde. Şimdi bugün 72 700. Evet, 100 gram 100 gramdır. Kendi kendime gülüyorum. Süpürgem güzel süpürgem. Çöpleri çıkaracağım. Bakar mısınız çöplere? Eşim diyor çöpleri çok kötü duruyor diyor. Bana bak diyor şeytanları. Boşalt. Hadi dedim her seferinde boşaltacağız. Dolunca boşaltırız. Her seferinde boşalt diyor. Dedim boşaltalım. Oynayamam onunla her seferinde. Bir de olsun, bir güzel de olsun. Daha güzel süpürecekmiş. Yemeğimi pişireyim. Pilavımı da yapayım. Çok mu erken pilava? Pilavı erken biliyorum. Kızım da çok geç geliyor. Pilavı daha çok onun için yapıyorum. Bizde o kuru fasulye pilavla yeme kültürü yani alışkanlığı yok. Biz kuru fasulye mi kuru fasulye yeriz. Pilavı canım pilav isterse pilav yapar yerim. Hani birlikte yeme şeyi yok. Ama kızım çok sevdiği için böyle yapıyorum. Hadi çalışayım. Yeter. Çene çalmak. Çene kendime gidiyorum markete arkadaşlar. Niye? Çünkü ekmeğim yok. Dedim üşenmeyeyim. Saat 11.30. Dönerin yanından geçip bir ablama C diyeceğiz. Bak bütün gün çalışıyorum çok yoruldum diyor bana. Oturmuş dışarıda kahve içiyor. Görüyor musunuz? Seni yakaladım şu an. Ay, ablamla da görüşeyim de. Sonra alışveriş. Weiß ich nicht, gibt's mir? <laughs> Korkayım kız. Bakın kuşlar var. Aman Allah'ım. Cici kuş. Adın ne senin bakalım? Konuşmuyor mu? Kız. <laughs> <laughs> Ablamın omuzuna kondu. Kız bunlar kaçmıyor mu buradan? Ay canlarım, uzaktan da çekemiyorum sizlere. Bakın. Koymuşlar kafesi buraya. Berberin kuşları. Cici kuş. Adın ne senin? Adın ne? Seni yiyor. Ay fıstığım benim. Sokak ortasında. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bin bakayım kafesine. Ay akıllı kuş. Akıllı kuş. Akıllı kuş. <laughs> Gagalayacağım beni. Sevmeyeyim mi seni? Sevmeyeyim mi? Oh ben seni yerim. Acıktın mı sen? Tamam tamam. Bakın şöyle. Dün eşimle Netto'ya gittik demiştim ya. O zaman gördük ya, şimdi sen buradan günde kaç kere geçiyorsun hiç görmedin mi? Dedim görmedim. Fıstıklar. Kız, kız hadi gidiyorum ben. Hadi çöz. Dönerler gelmiş dönere. Döner etleri taşıyorlar. Ekmeğimizi de aldık. Gidelim şimdi bodrum katına. Ay karanlık, karanlık. Vallahi tek ekmek almaya çıktım ve tek ekmek alıp geldim gerçekten. Of. Şuraya her girdikçe böyle bir of diyesim geliyor. Ay düzenlemem gerek arkadaşlar. Ekmekleri bırakayım şöyle. Soğanlar, patatesler. Buraya hiç girmek istemiyorum. Burası berbat berbat. Burada kartonlar, yumurta of, bunu da sokmuşum içime. <laughs> Yumurta kartonları falan. Kasalarda boşaldı. Gidecekler. Bakın bu bisküvilerden hala var. Aa, nişasteli böyle kırıp bir kere görmüştüm bardağa nişastayı ya da puding ne olursa olsun içlerine şunları ufalayıp kırıp böyle karıştırıyorlar. Sonra kaşık kaşık yiyorlar. Ay yapabilirim bugün. Oğlum evde bugün dinleniyor. Fazladan saatleri çok birikmiş. Bakayım bakayım buralarda neler var. Domateslerimiz var biraz daha. <laughs> Şeyde duruyorlar şurada. Salatalık var. Soğan, sarımsak. Olsun olmasın hiçbir şey almadım gerçekten. Olsun olmasın yani. Sütüm. Sütüm hala burada. Bu sütten bir şey yapmam gerekiyor. Acil acil. Peynir mi yapsam acaba? Olur mu peynirim benim? Peynir yapsam olur mu arkadaşlar? Yoğurt. Birazından yoğurt. Bir burkan yoğurt. Ay düşündüm kaldım. Şu. Neydi bu? Ezine peyniri. Bakın bir parça kaldı. Sonra niye kilo alıyorum? Çok yağlı bu. Ama çok lezzetli, dayanamıyorum. Ne yapayım?
Aa, yufkalarım vardı benim. Şu alt kattaki dolaba bakmadığım için ne var ne yok bilemiyorum. Tamam, yufkalarım var. Bunu yarın sabah, yani bu akşamdan hemen yapıp yarın sabaha börek benimkilere. Ne de olsa börek ustası olduk değil mi? Çok güzel. Benim o videoda izlediğim börek, nasıldı o? İsmi boşnak böreği. Boşnak böreği diyorlar. Yani tabii herkes kendi ülkesine göre bir isim takmış değil mi böreklerine? Ama işte boşnak böreği diye. O yaptığım var ya, böyle bandırıyorsun yoğurda, yumurtaya. Bence değildir. Bildiğiniz çakma su böreği gibi oluyor lezzeti. İçi böyle yumuş yumuş. Pufi dolanıyor etrafımda. Kuru fasulyem neredeyse hazır. Neredeyse. Ay, şu filtrelerden aldım. Bulunsun, gene gene gitmeyelim. Bunlar sigara filtresi. Sigarayı doldurursun ya. O filtrelerde. Koyayım şunları. Depolayayım şuraya. Bunlar gider bize 3 ay. Öyle. Sonunda Netflix'i şeyime koyabildim. Neydi o? iPad'ime. Netflix'i yükleyebildim. Zar zor zar zor. Mail istiyor, parola istiyor, onu istiyor, bunu istiyor. Ay bir sürü parola, hangi birini belleyeceğim, değil mi? Şimdi ne yapacaktım ben? Ben ne yapacaktım arkadaşlar? Ben bir şey yapacaktım. Acaba neydi o? Aklımdaydı ya, eve gelince onu yapacağım dedim. Ay aklımı da. Ne yapacaktım acaba? Hiç bilmiyorum. Unuttum. Az önce söyledim. <laughs> Videoyu kapatıp baksam Allah'tan videolar var. Az önce söyledim. Neyse. Peynir yapacağım. Peynir. Aa, peynir ya da yoğurt. Onu mu diyecektim acaba? Yok, başka bir şey yapacaktım ben. Papağanlar. Dün gördüm onları ben. Hiç farkında değilim orada kocaman kafes olduğunu. Eşim diyor, bu diyor şey ya. Ablamın işte komşusu berber. Berberin papağanları her gün burada onlar diyor. Bir de böyle açmış kafesi, dışarıda duruyorlar. Kaçmıyorlar da. Çok enteresan. <laughs> Haberim yok dünyadan. Böyle atlara koyarsın ya, at gözlüğü. Böyle bir gidiyorum ben. Hedefe, hedefe doğru. Yani benim bir hedefim var. Market market. Etrafa hiç bakmam. Kim gelmiş, kim geçmiş. Bazen insanları böyle yolda beni tanıyan, işte benim de tanıdığım kimseyi tanımıyorum. Böyle odaklanıyorum ben bir hedefe. Hiç bakmam sağa sola. Neyse, onları da sevdik en azından. <clears throat> Hadi bakalım. Gideyim işlerimi yapayım. Ben bir şey yapacaktım ama ne yapacaktım? Allah beni bildiği gibi etsin. Kız pasta yapacaktık ya. Bu şeye pasta. Onu yapmaya başlayayım. Bardaklara böyle. Bardaklara yapacağım. Böyle kaşık kaşık yesinler. Olur, görmüştüm. YouTube, TikTok sağ olsun. Onu yapayım hemen. Bir tencere bulup önce nişastayı, sonra bardakları. Bardakta bisküvili pasta yapımına başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız naştrapaların her birini dizdim böyle. Renk renk onların içine dolduracağım. Sonra kaşık kaşık yesinler. Hadi başlayalım. Şimdi nişastam tamamdır. Şöyle göstereyim. Limonlu nişasta. Ve şimdi hiç oynamayacağım. Direkt bu bisküvileri içine kıracağım. Böyle sıcakken bir yumuşasınlar. Kafadan uyduruyorum şu anda. Tabii o izlediğim videoda kırıyorlardı ama bardağın içine. Sonra bir çarpak nişasta. Sonra bir daha bisküvi falan. Ben direkt bisküvinin içine. Yani bazen de böyle uydurmak gerek. Ne diyeyim. Komple nişastayı bisküvileriyle. Ay nasıl karıştıracağım bunu? Şekeri var ya yer, benimkiler yer. Hele oğlum, şimdi kızıma da yapacağım. Birazcık nişastadan ayırdım. Onun sütüyle falan. Ona da yapacağım. 2 bardak da ona olsun değil mi? Bir paket yetmeyecek galiba. Bir paket bisküvi. Bir paket daha mı koysam acaba? Ya da sosu. Bisküviler daha az olup sosu daha çok. Ne yapıyorum bilseniz. Bakar mısınız? Şöyle bir şey yapıyorum. Mişmaş. Donunca güzel olur ya. Aman idare eder. Göreceğiz. Ay aldım sizi yerinize koyamıyorum. Ve küçük çarpağıma laf edenler. <laughs> Sizler değilsiniz tabii ki. Aile. Kızım diyor anne bunu ne yapacaksın diyor. Bakın bardak dolduruyorum bununla şimdi. Kızım dedim o bir işimi görür. Ne var? Yani bir tanesi tamam. Şöyle komple her birini dolduracağım. Aynı işi görür bence. Bence. Emin değilim tabii ki. Ama Biraz akıtıyorum. Bu bardakları yıkamam gerekecek. Şu tarafa alayım. Of, saat kaç oldu arkadaşlar? Saat 2'ye geliyor. Benimki gelir birazdan işten. Bugün yalnız, dediğim gibi hiçbir yere uğramadan eve gelir. Ben de o yüzden çıktım. Şimdi dedim yalnız canı istemeyecek markete gitmeye. O yüzden dedim çıkayım, ekmeğimi alayım. Bugün idare edemez miydik? Ederdik. Ha, ne o? Alt dolapta da şeyler vardı ya. Ay. Kız ne var alt dolapta? Dolapta ne var bodrum katında? Yufka. <laughs> Böreklik falan. Bunu da yapardık. Makarnaydı, oydu, buydu. Yani halledemeyeceğimiz bir durum değil de. Aldım. En azından yarın çıkmam. Evden çıkmam, bahçeye gitmem gerek. Nasıl yapacağım ben Pufi'yle hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum ya. Pufi hiç evden çıkmak istemiyor. Şu bardakları alayım. 2 tane bardağım kaldı. Kahve bardaklarını da mı doldursam acaba? Ne yapsam? Bilemedim. Şöyle. Öyle yapayım. Kahve bardakları <laughs> bir tencere yapmışım aç gözlü. Ben de yiyeyim mi bundan? Gündüz yiyip gece yemesem diyetimi her gün değiştiriyorum kafamda. Yapamıyorum ya. Her gün başka başka çözümler aramaya çalışıyorum ama hiç çalışmayacağım bu saatten sonra. Tek gece yemeğim yetecek. Gerçekten. Çünkü çok zor. Bir araya geliyoruz yaz günleri. Öyle tanıdıklar, akrabalar. Yiyoruz, içiyoruz. Ne bileyim ablam bir şey yapıyor getiriyor. Annem bir şey yapıyor getiriyor. Çok yani mümkün değil. Çok zorluyor beni. Çok zorluyor ve kendimi aynen dediğiniz gibi yıpratmak, zorlamak istemiyorum. Yapabildiğim zaman yaparım. Gece yemesem olur. Ama gündüzleri zaten yemiyorum. Yani sorun gece yemekte değil mi? Gündüz ben saat kaç şu an? Saat 2'ye geliyor. İnanın hiç açlık hissetmiyorum. Bu saat 4'ten sonra başlıyor bende. Bir açlık böyle <laughs> gece yarılarına kadar. Misal oturup da tabii 4-5 saat hep yemek yemiyorum da oturuyorum. Saat 11'de canım çikolata çekiyor. Şimdi 11'de nasıl yiyesin o çikolatayı? Birazdan yatıp uyuyacaksın değil mi? Tek sorun orada. Yoksa diyette değil. Sorun bende, sizde değil. Bardakta bisküvili pasta. O bir donsun. Onu ben bir buzdolabına koydum mu soğuk soğuk çok güzel yenir. Limonlu. Tam yaz aylarına hava mis. Burada hava çok güzel. Gerçekten serin. Umarım böyle devam eder. Biliyorum Türkiye çok sıcakmış.
Allah kolaylık versin sizlere. Gerçekten çok sıcakmış. Yanıyor ortalık falan diyorlar. Ormanlar yanıyor diyorlar. Hep öyle. Bulgaristan'da da aynı şekilde oluyor her yaz. Almanya'da olmuyor mu? Almanya'da da oluyor. Yani çok daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bizim elimizden çıkmadığı sürece yapacak hiçbir şey yok. Yani insan eli kasten çıkarmadıysa yapacak hiçbir şey yok. Doğa intikamını alıyor diyorlar. Aynen öyle. Bulutlu, yağmur yağma ihtimali çok yüksek. Kaçayım ben artık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.